Merhabalar. Bu videoda Windows 10'un fotoğraflar uygulamasını incelemek istiyorum. Epeydir yapmak istiyordum. Güzel kullanışlı özellikler de geldi güncellemelerle beraber. Unutuyordum. Şimdi nasipmiş. Programı temel özelliklerini göstermek için bir resim elde edelim. Mesela şu benim sitenin uzunlamasına normalde ekrana sığmayan bir resim. Ekran yakalamasını yapalım. Bu ekran yakalama programını daha önce incelemiştim. Evet, resim çıktı. Bilgisayarımıza indiriyoruz. Zaten resme tıkladığımda Windows 10 fotoğraflar uygulaması ile açılacak. Görmüş olduğunuz gibi oldukça sade, güzel bir arayüze sahip. Normalde şu üstteki menüler geliyor. Bir kere tıklayınca onlar da gidiyor. Bir daha tıklıyorum, geri geliyor. Şurada gerçek boyutunu görüntüde tabi birlikte aç, başka bir programla açabilirsiniz. Burada seçenekler var. Ayarla gibi seçenekler var. Bunları inceleyebilirsiniz. Bu gerçek boyutunu görüntüle güzel bir özellik. Fotoğrafın normalde olan boyutunu, yani gerçek çözünürlüğünü gösteriyor. Evet, gerçek görüntüsü buymuş. Fotoğrafın mouse'un zaten sitede de aynen bu şekildeydi, görmüş olduğunuz gibi. Sitede de böyleydi. Gerçek boyut. Gerçek boyut düğmesine tıklayınca da aynı büyüklüğü görmüş olduğunuz gibi program bize gösterdi. Şimdi paylaş seçeneği var. Bunlar zaten birçok programda artık var. Android ve iOS'ta olduğu gibi. Slide gösterisi vardı. Mesela şu çizim yeni geldi, yani şeylerle, güncellemelerle geldi. Düzenle kısmına bakalım. Düzenle kısmında iyileştir, fotoğraflarla ilgili bir takım düzenlemeler, filtreler yapabiliyorsunuz. Ayarlaya girince daha detaylı kırmızı göz, nokta düzeltme, netlik, renk ayarları, ışık gibi birçok, yani işimizi görecek, fotoğrafla ilgili amatör düzenlemeler yapacak seçenekler var. Kırpma kısmı benim çok hoşuma gitti. Kırpmaya tıkladığımda dört yönden de fotoğrafı kırpabiliyorsunuz ve kırptığınız anda büyüyerek daha detaylı çalışmanızı da sağlıyor. Her yöne doğru kırpmayı yapabiliyorsunuz. İşte sıfırlayalım. Ve yine çok hoşuma giden bir özellik, bu değişiklikleri yaptıktan sonra, düzenlemeleri yaptıktan sonra isterseniz direkt orijinal dosya üzerine kaydediyorsunuz veya alttaki butonla orijinal dosyayı koruyarak kopyasını da kaydedebiliyorsunuz. Bu da bence çok güzel bir özellik.
Evet, başka mesela çizim kısmı gelmiş. Çizimde fotoğraf üzerine notlar alabilirsiniz. İstediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Silgimiz var. Çıkalım bundan da. Evet, güzel. Birçok işinizi yapabileceğiniz Windows 10'un fotoğraflar uygulamasını oldukça ben başarılı, sade, pratik ve kullanışlı buluyorum.